Ya.
<laughs> Annem babamın yatağını almış hemen. <laughs>
Dinamiği çalıştırdım. Hadi oturayım dedim gölgeye gari. Baksa esiyor ya.
Abanacağızım.
Dinama on on beş dakikacık çalışılsın. Dün çalıştırdım annem de.
Heh.
Dün akşamla biberle olanı toplasım var. Onun için şey etmedim.
Biberlerin olanını mı toplayacaksın?
Ha, annem ağacın, ağacını kocatmış.
Biberler şey olmuş annem, ağacını kocatacak değil mi? Şöyle tripod'dan bir çıkarayım bir telefonum. Heh. Baktım ben de bayağı ağacı daha küçük ya.
Şimdi ha, kocatmış. Ağacı bitirmiş.
Ağacını kocatacak. Onu toplayıp ne yapacak?
Eğil. Ha, şey, bura şeye verdim anam, o pazarcının biri aldı.
Şimdi kızarır mı? Hı. Aldı mı?
Arabadan indiriyordum, aldı.
Ha iyi. Ben de dedim bu kızarana kadar dedim ben kırmızı biber yapıyorlar diye bir sürü arkadaşlarıma da konuşma yaptım ama.
Ha. Önce öyle diyorduk ya. Hmm.
He.
Şimdi ağacını kocatacak diyor. Hepsi kızarmayacak.
Ha, hepsi kızarana kadar ağacı yaşlanacak diyor.
Ondan ha.
İyisi mi?
Geçen pazar gün topladım oradan, arabadan indiriyordum. Alıcının biri hemen geldi, satacağım. Ben de satmam dedim. Satacağım zaten.
Nereye götürdüydün? Söyle bakayım.
Orada pazar yerine gittiydik.
Pazar.
Karpuz kavun alam diye.
Ha şeye. Ha ha.
Ha. Bir yol Hüseyin abin diye ne getirdim oraya.
Hı.
Ben de dedim açık biberim vardı. Kar takmasın diye dedim. Onu getirdiydim dedim de biz de satıyorduk madem niye getirmedin yanıma dediler.
Ha.
Ondan ben de sat, durmak istemedim. Ben otuz yıl pazarcılık ettim. Vazgeçtim. Bir daha yapmayacağım.
Aman boş ver anacığım.
Söz, ha, ondan
Ama gene de azıcık bak gene de içinde varmış. Hemen toplayıp gidin de oraya <laughs> hiç olmazsa yerine bir şey alırım demişsin.
varmış. Ha, şimdi bunu e, karpuz kavun aldık. Neyse pazar ihtiyacımızı gördük geldik.
Hı.
Varsa dedi hani o pazarcı gene alabilir ne bu ben diye topla gel dedi de.
Hı.
Bir yol Hüseyin'e Sultan Yenge diyor ya biz de satırız dediler. Madem onlar alırsa aynı parayı onlara veriyoruz.
He.
Ondan yokmuş biberi.
He.
Akşamını toplarsam arayacağım böyle böyle diyeceğim alırsa.
Aynen aynen. Ha, o el alırsa o alsın aynen.
Ha. Buradan gelirler alırlar onu onlar. Orada toplayacaksın işte niye olursa bir şekilde.
Ha, olur nasıl olsa pazara gidiyor onlar da.
Ha, ondan anam onlar illa oraya pazara gidiyorlar ya beri gitsin.
Olur. Ha, iyi annem.
Ben de ondan azıcık dinamiği çalıştırırsam ondan azıcık sertelesin hiç olmaz.
Ha.
Anam neden öyle bilmiyorum, sıcağa dayanamıyorum. Her gün çalıştırıyoruz biz bunu.
Şey annem ya çok şu bir haftadır Antalya öyle böyle sıcaktı.
Ha, baksana.
Sıcaklar çok geç geldi ama geldi birden geldi.
Hadi. Birden geldi. E, domatesler zaten böyle işte olanı yiyoruz, arasında bulduğumuzu yiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Burada beş on gün daha yersek. Orada babanın arığı var, illa ona bana ayrı dikiyor dedi. Baktı sulama zoruna gitti. Fatoş ee, bana dedi o ara dik madem dedi.
Salması. He.
Benim domateslerim değil onları.
Şimdi öyle mi diye.
Geriye bağlıyor, onları düzenliyor.
Bak sen.
Otu içinde lemsiye bak yukarı bağlamış.
Kırmızı kırmızı olmuşlar ama.
Ha, onlara bakım etmiş. Şuradan da diyen Ahmet'in tavukları gelir üç üç tane.
Hı. Hı.
Onlar parçalayayım mesela diyeyim. Bir haberim olmayacak. <laughs> Geliyor tavuk.
Ha, onlar şurada aradan geliyorlar herhalde.
Buradan geliyorlar baksa onlar parçalayayım mesela iyi.
İyi bakalım inşallah parçalamadan yersiniz.
İnşallah yeriz anam. Şimdi ha, öyle
İle tavuk oldu muydu? Şimdi annemgille tavukları salıyorlar akşamüstü ama gene burada.
bura oturuyoruz.
Şimdi burada oturuyorlar zeytin, su, sebzeler sulanırken babamın sandalyesi bu.
Hı. Hı.
Ondan sonra e, tavukları salarlarsa şu kuyunun başına oturuyorlar ki bu tarafa gelmesin tavuklar, o tarafta yayılsınlar diye.
Çocuk gelmiyorlar. Ölse kaçıyorlar o zaman.
Hı.
Açık hava aldırıyor anam onlara da. Yeşillik yeri baksa her yer yeşil oldu.
Hı.
Baban onlara su salı salı diye.
Hı hı.
Ondan her yer yeşerdi. Tarla bahar günü gibi oldu.
Hı. Aynen her yer otluk olmuş. İşte bir koyunun olacak şimdi.
Ha, öyle. Koyunu vardı bir kuzu. E, Becerinin için verecek olmuşmuş Yine abi.
He, he.
Enişten de ne edeceksin kuzuyu diyordu. Baban da alam alam dedi. Adam birine tav vermiş haber gelmişler. Bayağı o olacak gibi demiş söbüydü.
Hı.
Bir yol dedim. Her yer ot dedi.
Her yer ot da.
Aban alırsa aban bakıverin. Hani baban maraklı gari ya.
He.
Ben bakıvereyim kızım al da dediydi. E, satılmış dedi gari.
Ee, bak gar şansınıza.
Ha, şimdi öyle bak orada yayılır.
He.
Yalnız meler.
Ama gene de otlar ne güzel olmuş. Oranın otları yemyeşil olmuş.
İki üç gün yayılır anam meler de alışıyordu.
Tam sirken otu. He,
Tavuklar ile alışıyordu dedim.
he,
Belki keseriz bir ara dediydi.
he,
Satmış gari o da.
he. Nasip.
Hayırlısı olsun be.
Neyse bulursa denk gelirse alsın gene bir tane.
Öyle.
Yeşilliği de görünce insan kıyamayacak.
Ha, bir de ha, bir de baban havası diyen ama ille işte. Şimdi geldim ona bakar gari tavuklara bakar vakit geçiriyor. Alışık olduğundan babam.
Aynen aynen.
Ben de alırsan al dedim. Gözümde gönlümde kalmasın.
Şimdi eskiden babam kamyon şoförüydü.
Hiç olmaz. Ha.
Biz mesela köy işi halı dokurduk. Ondan sonra sebze işimiz olurdu. Annem tabii sabah sağardı, akşam sağardı. Öğlen arası suyunu verirdi, işte yemini samanını verirdi gene tekrar. Ama babam olduğu zaman hiç o taraflı olmazdı.
Ha.
Çünkü babam severek bakardı mallara.
Maraklıydı.
Ondan sonra tavuklara, hani malları sattığımızda e, boş kalmasın diye <laughs> ev tavuk bir yol tavuk şeyi e, başladı.
Gene yer yaptırdık.
Bunlar da hobisi başladı.
Ha, oraya ettik. Şimdi, şimdi bir o kuzu da derdi.
Tavuk yeri yapıldı. Kümes.
Kuzu meraklısı.
Şimdi de ama neyse canım boş ver canım o kadar.
Ha diye, aman diye. İşte diye oraya öyle diye yaptıracağım diye tavuk diye. Ulan dedim ben senin denk yerini edeceğiz. Böyle bir yerde yaptıram diye iki üç tane kuzu katağım içine diye kurban ederiz yeriz arada diye.
Bak sen.
Maraklı anam maraklı.
Meraklı meraklı babam.
Maraklı olduğundan edeyim ben.
Babam çok meraklı.
Öyle olmasa ben niye edeceğim denk yeri koyunu kuzuyu?
Hı hı. Hem kurban ederiz diyor hem de <laughs> çok sever babam.
Ha, ha, geri gel. Bizim anam zaten koyunla kuzuyla geçti ömrümüz. Ben koyuna hindi gel, beri gel güneşe geleyim.
He. Hı
Bizim hindi koyunumuz çoğdu babamın evindeyken.
hı
Şimdi ne var okumaya çocuklarımız işte. Sabahla biz kalkardık.
hı hı
Doğru ta o karşıda dağda bizim yerimiz var. Oraya götürürdük koyunları.
hı.
Koyunları güderdik. Şura getiriydik. Dinlerdik. Okul çocukların sesi yoksa koşturduk koyunları kapatırdık.
Hı.
Okulun dibinde bizim evimiz orada ya.
He, abanacığım.
Ondan geri koşardık okula. Zaten saçlarımızı lan şeyde darardık biz koyunların yanında darardık, bağlardık, hazır olurduk.
Ah anne.
Çocuklar şey oldu mu koşturduk gari. Ne günler ben koyun çok güttüm anam eski. Ben ondan da varım kızıyorum işte.
Abi, ama
Edesim yok. Ben öyle derdim koşardık gari.
Ne günler anam, hindi ne var sabahla gidiyorlar çocuklar ama.
Bir de neneciğizin anlatırdın ya.
Ha, hı, hı, ne ne cezim.
Acık erken geldi miydi?
Ha, dinlerdi.
Çocukların sesi kayboldu muydu derdi. He.
Dinlerdi erken geldiyse koyun çocuk sesi varsa erken getirmişiz derdi neneciğim.
Ha, çocuklar daha girmemiş okula niye getirdiniz?
Ha, ha,
Hani acık daha yayılsaydı dermiş.
ha, ha.
Ama çocuk sesi olmadı mıydı? Ha, geç kaldınız diye seslenmezmiş bir yol.
Seslenmezdi. O zaman seslenmezdi. Ali Budak öğretmen vardı.
Hı.
Sağ ölmüş karoncağız öğretmenimiz.
Hı.
O biz yakın olduğumuzdan ev bizim rezilliğimizi görürdü. Çocuklar içeri girdiğinde neye geç kaldınız? Gerisine değil bize demezdi. Biz var hemen yatacağımıza dururduk.
Abu, nur içinde yatsın.
Ne günler anam. Hani bizim rezil olduğumuzu görüyordu. Biz koyunla büyüdüğümüzden sığırımız var, koyunumuz var.
Hı.
İlla onu mecbur güdük. Ondan geri gideceğiz okula anam.
Ee,
Şimdi ne var çocuklar okumuyor vallahi zamanı.
öyle.
Sabahla gidip bir de okumuyorlar üstüne.
Öyle.
Biz ha, ha biz de bir okuduk mu okuyamadık işte ancak cahil kalmam diyorduk zaten bizim günümüzde öyle.
Bu rahatlığın şeyin içinde dedim.
Ortaokulu değil liseyi bitiren öğretmen oluyordu. Bizim de öyle imkanımız olmadı.
Hı.
Emine teyze bir yollayacak oldu teyze şey baban neyse dedeci. Öyle ben okuyacağım dediydi. Sen ben demişler kız çocuğunu yollayıp da ne edeceksin aman demişler. Alan adam beslesin demişler. Bak kardeşim caydırmışlar dede.
Ee,
Deden geldi bir kızım dedi. Hepinizi besledim şey oğlum aç mı kalacaksınız? Ben sizi göndermeyen dedi bir oğlum. Göndermedi. Bir koksa kendini kurtarırdı.
hı.
Emine'nin benden iyi çalışırdı kafası hesabıyla.
Hı.
Emine teyzem çok iyi bilirdi. Ama işte belki kendisini kurtarmış olurdu.
İşte belki gönderileydi değil mi? Gel kendini kurtarırdı.
Ama işte o zaman yoktu da bir de çok yoktu.
Ha. Hani köy yerinde işi illaki rezillik oluyor.
Ha, çok öyle. Çok rezil olduk anam biz orada da rezil olduk.
Ha,
Burada da baban işte bir kamyon şoförü. Aldı mı gider. on beşte gelir. Bir ayda geldiği zaman olur.
evet.
E sen böyle bu, bu kadar lem dikersin hepsi doldururduk. Her yeri doldurursun. Bunu bir de toplarsın ya pazara yollarsın ya kendin gidersin. Ben otuz yıl. Belki en aşağı otuz.
Ha, biz eskiden e, annemin dikmediği tarlada kalmamıştır.
Ha, otuz yıl. Hı, hı,
Şimdi biz bu gözümüzün tuttuğu yer evin önünden buraya kadar komple sebze dikerdi. Annem e, domatesleri değil mi kasa kasa şurada bizim iki tane büyük e, çınar ağacımız gibi çınar ağacı gibi şeyimiz vardı.
hı. Koyanlar var gölge.
Badem ağacımız vardı bir gölge ama kapkara gölge olurdu şurada kocaman kocaman iki tane onlar da çürüdüler artık.
Harman gibi yok ki.
Onun altına e, böyle kasalarla yığılırdı domatesler.
Yani niye rezil olur?
Böyle. Ondan sonra bir kamyon, bir kamyon ya. Dile kolay değil mi anne?
Böyle giderdi.
O hasılatı nasıl yapıyormuşsun?
Giderdi işte öyle.
Nasıl ediyormuşsun anne?
Evvelce Gülşehir, Eskişehir'e hale ora bura yolladık. Ondan sonra da ben başladım pazarcılığa. Eskişehir'e meğer bu
Eskişehir'i boşladık. Ondan sonra anneme bir baktıydık.
Kendim pazarcı.
Bir de kardeşim rahmetlikte ölüverince annem boşluğa düştü.
Onun şeyini.
Boşluğa düşünce kendini pazara vurdu annem.
O zaman pazarcı değildim işte oraya gittiğimde.
Kendini yetişti, kendi yetiştirdiği sebzelerini kendi yetiş sattı.
İlerledim gittim. Pazarcılığı çok ettim anam etmedim. Buradan bir yol onlara gittiysem İnileme, kaynağımla gittim. Hani öyle yabancıyla gitmedim de.
Hı.
Aslında iyi değil bir genç kadın.
Hı.
Gittim.
Hı.
Gittim ona, ona da gittim. Ama sen şey olduk ki anam kimse.
Pazara, Bucağa falan gittiler.
Ha, gittim buca.
Bucağa, Burdur'a, pazara kamyonu doldururlardı.
Burdur'a gittik. Ha, bir araba dolar.
Amcamgille giderlerdi annem de.
Gider. Yanımda bir ben değilim canım. Sultan yengen olurdu kalabalık. Kadın da olurdu.
He.
Arabanın üstüne bir yatardık hepimiz gari serincik öyle.
Evet.
Sıralanırdı pazarcılar boşalıyor ya vardığımızda.
He.
Vallahi ne günler anam. Şey olur ende pazarcılık iyi bir şeydir. Yalnız pazara güven.
He.
Şimdi cepte her şey para ediyor. O zaman bu kadar olmaz.
Şu pandemi döneminde e, ben de boş kaldım arkadaşlar. O zaman annem beni de alıştırıverdi pandemi döneminde.
Hı, hı, hı.
Bir de ev alacağız diye.
Gel dedim he.
O sene he, evin e, peşinatını vereceğiz diye.
Zeytin satma.
E, bir de çalışmıyorsun. Hani evde pandemidesin, boşluktasın. E, ben de pazara gittim o sene mesela zeytinleri ben de pazarda sattıydım. Hani eve peşinat olsun, para olsun diyerekten.
Satıldı. Elinde paran olsun diye.
Evet, o sene ama gerçekten ha gerçekten güzel para almıştık yani.
Zeytinimiz vardı. Öyle. Değil mi? Şimdi bu sene gene aynı para eder zeytin.
Hani insan kendi yetiştirdiği mahsulünü satması kadar, hani emeğinin karşılığını alması kadar güzel bir şey yok.
Tabii. Cebin dolar kalır parayla hele gari ben biz biz senem şimdi vazgeçtim ya.
Ama rezilliğini çekiyorsun.
On.
Bakın bu şekilde çalışması kolay değil. Sıcak demiyorsun, kışın soğuk demiyorsun.
Ha, ha. Bir zaman ha,
Ama hiç olmazsa elinde köy yerinde parasız kalmıyor. Allah'ım olmayan inşallah herkeslere nasip etsin.
herkese ver.
Gerçekten yokluk zor arkadaşlar.
Herkese versin. Zor.
Hani yokluğu e, hani az çok gördük hepimiz.
Az çok değil mi? Bize bakma. Biz köy yerindeyiz de yalnız
Ha, yokluğu da gördük, varlığı da gördük ama gerçekten Allah'ım kimseyi yoklukla sınamasın.
Allah'ım. Amin.
Aa.
Amin kızım. Biz şimdi ne derdik? Bir yol Hüseyin abinle gitmeye başladım ben. Baban diyalize gidiyor ama onun arabaya atması iyi oluyor. Ben de veriydim hani yakar yakıtlarını şey fazlasını verirdim ben. Onlar da gidiyor diye. Maşallah ben götürsem on kasa on beş kasa zeytin götürürdüm. Elden evveli de satardım. Yeşiller derdi bana, burada gönder müşteri diye ünleşirlerdi. Hepsini yana çevireyim derlerdi, gülüşürlerdi.
<laughs>
Yani ki bitiyor derdim, hepsini oraya yana gönderiyen gari derdim.
Bir de annemin senelerdir olduğu için annemin senelerdir müşterisi vardı bir de orada.
Çok aşırırlar, birer kasa alırlar böyle.
Heh, her gelen zaten geçen sene hani annemi görmeyen beni gören burada geçen sene bir teyze vardı burada.
Arıyor. Nerede?
Zeytin satıyordu zeytini. Tamam işte benim annem, kimisi de inanmazdı.
Ha burayı aradılar her hep.
Tamam işte benim annem derdim. Her sene burada olurdu diyorum. Bu sene diyorum gelmiyor artık diyorum. Kaç senedir gelmiyor dedim ben de. O zaman pandemi döneminde
Gelmiyor. Arıyorlar bir yol. Burayı telefon numarası.
annemin müşterileri aradı aradı buldu vallahi bizi orada.
Ha.
<chuckles>
Telefon numarası olanlar hep aramıştır. Sana da sen yazdılardı, verdilerdi.
Hı hı.
Ama o zaman da çok zeytin sattık anam be.
Ya zeytinin malın iyi oldu muydu? Seni nerede olsa arayıp buluyorlar zaten.
Ha, hiç bir gitmedi o hiç.
Bir de aynı ha, senden almaya başladılar mıydı? Bir de e, doğulu bir teyzem vardı o sene.
Ha.
<chuckles> En son gelirdi.
En son hani iki üç kasa, üç dört kasa bile olsa kalabalıktı onlar.
Ucuz alayım derdim derdim.
He, biraz uygun alırdı. E sen vermiyorsun, annen verirdi diyor bana. Ondan sonra teyze diyorum beni diyorum ben hani e, hani ben şey olacağını bilsem sana veririm. Zaten hani buraya getirmişim ben diyorum ben. Ben sana yağa götürsem bile daha çok kâr edeceğim diyorum ben de.
Bekleyeceğim burayı.
O yüzden diyorum hiç olmazsa şu fiyat ver.
Annen verir.
İyi tamam hadi derdi. O kalanların hepsini alırdı. üç dört kasada olsa o en son gelirdi.
Son başı gelirdi işte. Ucuz çalın isterdi.
He.
Ne yapsın kadıncık?
Ama bir müşteri geldiği zaman da hani ben bunu alayım hemen beklerdi köşede.
Ama sözünün eridir.
Müşteri gidince ha, aynen getirirdi.
Parası kalsın hindi.
He.
Bir ara bir çok paraydı on bin lira o zaman emme.
Hı,
Baya durdu gelmiyordu. Herhalde dedim şeker var bende yükseğe ya derdi.
hı,
Herhalde öyle bir şey oldu dedim. Bir gün bir baktım beni gördü hemen geldi. Kız sen neredesin? Ben sana borçlu kala yazdım ya dedi.
hı.
Ama göndereceğim dedi. Bu sütçüleri tanıyan ya dedi. Bunlarla göndereceğim son attığında dedi kadın.
Ha, Allah razı olsun bak öyle.
Sözünün eridir. Sözünün eriydi.
Aynen.
Ha. Ana
Şimdi annem de o teyzeyi bildiği için e, hani şey yaptığı için kızım veresiye olduğu zaman ver der, hiç şey yapmaz.
çok üsteleme.
O verir derdi.
Ha, verir.
Gene de ve- öteki hafta vermese daha öbür hafta verir yani.
Verir. Sözünün eridir. Verir. O şeyini ben dedi boşluk uyuyordun beni neredeyse dedi.
Hı hı.
Ama göndereceğim dedi gari.
Hani yıllardır artık herkes birbirini tanımış.
Ha. O zaman çok paraydı anam. Ben on beş sandık getirdim hemen.
Bir de yine bir de onu da söyleyeyim sana. Yine bayanın birisi ve ben annenden alırdı, alıyordum hep. Şimdi param yok yanımda.
Hı.
Ama haftaya değil aylığı aldığımda vereyim dedi. Bir, ay, bir aya. Ama dedim ben sizi tanımıyorum dedim. E ben anneni tanıyorum ama ben tanımıyorum. Size telefon numaramı vereyim dedi.
Hı. Hı.
Telefon numarasını verdi ama şey yapamadım. Ben gene de bir ay sonra kadın maaşını alınca verdiydi ama işte hadi o teyzeyi tanıyordum ama diğerlerini herkes sana hani veresiye hani vermişsin herhalde bu hafta değil öbür hafta vereyim diye tanıdıklarını.
Verir. Hı. Doğru. Verirdim anam, verirdim. Alacağım bil- bildiğim insanlara verirdim.
İşte ben bilmediğim için vermek istemezdim. Onlar da ne oldu öldüm illa annenden alıyorduk senden de alacağız.
Hı. Şimdi ilk zaman Perşembeye giderdik şeye Kepez'in altına.
Hı,
Orada çok üttüler ben anam. Acamılık insan. O yanlara gittim ben Buldur'a, Bucak'a çok gittim.
hı.
Ama burada kandırdılar beni. <laughs> Burada burada şimdi kadınlar, iki kadın yürüyüşe çıkmışlar. Ya dediler ya ne kadar o kadar. Bu yağı bize alam dediler. Yalnız biz yürüyüşe çıktık. Şimdi az sonra getireceğiz parayı dediler. Onlar da vurguncuymuş.
Ee, bak gari.
Bir şeyler daha aldılar. Bir çanta ettiler bende.
Hı,
İyi. Bir tane vardı orada arkadaşım biri sen onu veresin kız dedi. Sen niye nasıl verdin o kadar yağı?
hı.
Alamadım gidip de arımdan alamadım. Parayı getirin. Ondan kere alın desem olacak öyle de dediler. Çantan bu parayı getirdin de dediler. Diyemedim gari kadına.
Oysa vurguncuymuş, bir daha gelmediler.
Vurguncuymuş, almış gitmiş, kandırmış.
Ha, iki kilo sade yağ çok paraydı o zaman.
İki kilo tereyağı şimdi zaten iki yüz lira, iki yüz dört yüz lira gari işte.
Hı. Hı. Ama ne yapacak bir şeyim yok. Bir de şişemi alırdılar önümde.
He. Yaramaz onlara da haram zıkkım olsun.
Ha. Bir de zeytinyağı şişemin birini.
Sence ne şeylerle, emeklerle.
Onlar kalabalık oluyorlar. Sen tam kalabalıklarında şeyle uğraşıyorsun ya. Orada sağ çantasına mı katıldı?
Heh.
Önümde ya bakıyordum yok gitti. Nerede bulacağım?
Hmm.
Oraya yürüdüm zaten elin çantasını elleyemezsin ki.
Hmm. Öyle.
O da öyle gitti. Baya beni şey ettilerdi. Ama hindi aramayan gari. Alan aldı geri.
Kim bilir ona farkına vardın, onlar farkına varmadın kim bilir ne, değil mi?
Ha, ha. Kim bilir niye? E, benim kalabalık çok olurdu anam.
<chuckles>
Öylece bir yere dünya sığdırırdı.
Zaten bir kalabalıklaştılar mıydı ille gözün dört olacak gari o zaman.
Ha. Çok tabii. O zaman beni kandırırlardı. O ötekinler onunla uğraşırken öteki çantasına katardı.
Aman acıyım.
Almışlardı. Ama neden koca harcım derdi kaynanam, helal edin dünyada derdi. Orada beklemen derdi. Gene de alanda getiren de helal olsun benden yanına. Ben orada beklemeyin anam öldüğümde. Ben orada, o vereceğim dermiş.
Allah'la Allah'a versinler hesabını, değil mi?
O vereceğim dermiş orada. Ben al, alacağım, alman derim şimdi. İyisi mi? Ben burada helal ediyen anam. Niye borçluk edeyim? Helal olsun.
Ha.
Alan götüren ihtiyacı varmıştır. Hindi öyle diyen gayrı.
Al.
Evet Allah'a havale ediyordum, çekişiyordum. Ama hindi aklım erdik sıra ihtiyacı var. Öyle yavrum ne yapalım çocuğum.
Ha.
Öyle dünyanın şeyi böyle işte. Helal olsun.
İhtiyacı var annem de, sen de işte emek emek tırnak tırnak götürmüşsün ama işte neyse.
Ama işte yapacak bir şey yok anam. Hindi kaynanacığım.
Neyse öbür tarafta uğraşma o zaman, hadi helal et, Allah'a havale et.
Güs, ha, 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 Gülsün anacığım derdi. Ha.
Ben öyle diyorum artık bundan sonra. Benim hakkımı alanı Allah'a havale ediyorum. Ben öbür tarafta kimseyle yüz yüze karşı gelmek istemiyorum.
Derdi. İşte Gülsün anacığım öyle derdi.
Babaannem öyle derdi. Benim de aklımda o kalır.
Orada derdi. O vereceksin dermiş sen alma.
O yüzden ben Allah'a havale ettim herkese.
Orada derdi kalman derdi. Ortada kalman derdi. Helal edin derdi. Öyle öyle derdi.
Aynen.
Helal edin sonunda derdi. Baktın olmadı derdi. Ben de ondan helal ediyen anam kim aldı götürdüyse yiyen yemiş bitmiş.
Doğru. Aynen.
Yine ki boşluk almayın.
Aynen.
Öyle yavrum öyle yapacak yok annem.
Öyle anne.
Öyle domatesler nasıl baktın mı o taraflara?
Domateslere bir bakalım.
Salatalıklara bak öyle oradan bamlelere ta öyle dolaş gel oradan bak gidelim.
Tamam. Bu videom çok uzun oldu. Annemle bayağı bir sohbete daldık.
Ha, bayağı otobüsten hepsi.
<chuckles> Vallahi gaya konuşasımız varmış. Annem de maşallah bir sıraladı sıraladı.
Sen de geldin ben konuştum.
Rahmetlik babaanneciğim öyleydi bak. Böyle arkası arkasına sıra, arkası arkasına. Benim torun şey çocuklar he, hepsi böyle elleri çenesinde böyle dinlerlerdi.
Adı verdin.
Anam derdi evvel birisi şöyle etmiş de böyle etmiş, şöyle etmiş.
Çok konuşurdu eskileri.
Bir, bir dinletirdi, bir dinletirdi böyle kendini. Annem de o gibi oldu şimdi, bayağı baka baka baktım.
Bu kızım baban.
Bayağı on sekiz yirmi dakikaya yakın konuşmuşuz.
Baban da öyle der. Aynen der. Gitsin niye çekmişsin sen der.
Ay tabii gelin kaynana toprağına çekermiş, çekmişindir muhakkak.
Konuşman gayretine. Aynı diyorsun Fatoş der. Arkasında hazır oluyor konuşman der.
<chuckles>
Ne yapayım anam işte konuşuyorum ben de. Şimdi şey gerisi böyle yavrucuğum öyle çekecekler.
Ay anacığızım benim. Ha, anacığızım.
Allah'ım.
Şimdi buradan takipçilerine bir selam gönder gari. Bu kadar konuştum.
Allah'ım. Ha, öyle mi?
Hepsine bir selam gönder.
Ha, hepsine.
Hepsine. Şimdi hepsinin isimleri aklımda değil. Ee, bir sürü selam gönderen teyzemi çok seviyorum diyen takipçilerin var.
Hı.
Senin ayrı bir kitlen var zaten.
Hı. Öyle mi? Beni izleyip de bakanlara hepsinden Allah razı olsun. Onların hepsinin küçüklerin gözlerinden öpeyim, büyüklerin ellerinden. Hepsine selam olsun. Ha, hiç yaş, ha, yaşıklandı.
Yaşıtların da şöyle yanacıklarından öp gari.
Yaşıklandı da böyle bir şey. İki tarafçıklarından anam.
<laughs>
Çok emsallan bakardır bana. İnden ki yaşlılar iş işlemiyoruz ya. Seyrederiz. <laughs> Seyrederizdir. Onca azdan da böyle yanacıklar.
Var, ablalarım var, teyzelerim var.
Ha, tabii.
Tabii benden küçükleri de var. Tabii takipçimiz çok.
Vardır da küçükler çok duramaz ana, izleyemez. Bizim gibi yaşlılar oturur.
Çalışıyordu herkes de.
<laughs> Tabii ben ne izliyorsam onlar da öyledir ana. Ben şimdi bunu kapattım mı hiçbir yere gitmem.
Şimdi
Doğru televizyonun başlarından otururum.
doğru televizyonun başına annem.
Köymenin başında. Onu seyrederim. Onlar da benim gibidir anam.
Öyle.
Oncağızdan da hepsine hepsine selam olsun.
Öyle annem.
Allah'ım herkese sağlık, sıhhat, huzur versin. İzleyenlere, izlemeyenlere Allah razı olsun.
Amin. Amin annem, amin.
Sağlık anam, başta sağlık.
Amin.
Para, pul değil, sağlık.
Aynen öyle annem.
Allah herkese yardım etsin.
Anacığımın gene ağzından bal damladı sevgili arkadaşlarım.
Ha, ha, öyledir.
Sizlere böyle peşin peşinde annemin selamını göndermiş oldum.
Hmm. Hepsine, hepsine.
Bizi buraya kadar izlediyseniz hepinizden Allah razı olsun sevgili takipçilerim.
İzleyen de, izlemeyen de hepsine, hepsine anam Allah razı olsun.
Bir dahaki videolarımda görüşürüz tekrardan. Hoşça kalın canlarım. Annem şöyle bahçeyi sularken şöyle sizlerle beraber azıcık şöyle sohbet etmiş olduk.
Hı.
Şöyle gördüğünüz gibi dinamamız çalışıyor artık, kapatacak annem.
Dinamamız çalışıyor.
Şöyle damlama sistemiyle.
Anam bana o karabiberlerden çok olmamış. Niye mi? Diktim de bayağı.
Hoşça kalın arkadaşlar.